Gençler! Abicim ayrılın oradan. Bak LPG.
Kaza gece saatlerinde Gazanfer Bilge Bulvarı'nda meydana geldi. YC yönetimindeki 41 SP 405 plakalı otomobil rampa inerken sürücüsünün kontrolünden çıkarak yol kenarındaki bariyere çarptı. Çarpmanın şiddetiyle bariyeri yaklaşık 80 metre sürükleyen otomobil ardından takla atarak bariyerlerde asılı kaldı. Araçta bulunan sürücü YC ile EYYK, Fatih Aslan ve Ömer Beyan yaralandı. 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunması üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Ben uyumadım abi.
Otomobil içinde sıkışan 5 kişi itfaiye ekiplerince kurtarıldı. İlk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılan yaralılardan Fatih Aslan'la Ömer Beyan hayatını kaybetti. Diğer 3 yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı, alkollü sürücü YC'nin tedavisinin ardından gözaltına alındığı bildirildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.